B yirmi resmi diyalog platformu iş camiası ve G yirmi ülkeleri arasında ve çok uzun bir demokratik işbirliği sürecimiz var ve B yirminin teklif ettiği girişimler G yirminin kamu politikalarını B yirmi tavsiye ediyor. Dürüstlük ve uyum görev gücü Brezilya Başkanlığı altında tekrar göreve getirildi. Ee, başkanlar, ortak başkanlar, üyeler ve ağ ortakları büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Uyum ve dürüstlükle konu ilgili olarak değişen panoramaya baktığımızda devletler bu zorluklarla ilgili neler yapıyorlar? Mesela B yirmi uyum ve dürüstlük görev gücü aslında tavsiyelerini G yirmi ile paylaştı. Ve burada sağlıklı çözümlere yönelik ihtiyaçlar bu e, zor konularda ortaya çıktı. Acaba buradaki kilit tavsiyelerden bize bahsedebilir misiniz? Bu görev gücünün anlattığı, aktardığı ve bunlar acaba bu zorlukların ve trendlerin nasıl üstesinden gel, gelinmesi öngörülmekte? Çok çalıştık ve üç ana tavsiye getirdik. Bunlardan bir tanesi sorumlu e, ve e, yolsuzluğun önlenmesiyle ilgili tedbirler uygulamak suretiyle e, sorumlu ve sürdürülebilir yönetimi pekiştirmek ve desteklemek istedik. Bir sonraki tavsiyeye baktığımızda, son e, sürümlere baktığımızda B yirmi görev gücünün e, bunu e, kolektif aksiyonu ve dürüstlüğü tetiklemek için attığı adımlara baktığımızda şirketlerde kamu sektörü ve değer zincirinin dürüstlüğünün korunması için harekete geçirerek toplu eğilimi teşvik etmeyi düşündük. Bu yılki tavsiyelerimizden birisiydi ve değer zincirini de keza. Üçüncü tavsiye olarak bahsettiğimiz örnek olmak aslında. Kapsayıcı büyümeyi tetiklemek için etik liderliği teşvik etmek, sürdürülebilirlik bir gelecek için. Şimdi sürdürülebilir bir gelecek aslında önce kapsayıcı bir büyümeyle mümkün olabilir ve biz kapsayıcı bir büyümeyi de etik liderliği teşvik etmeden gerçekleştiremeyiz. Etik o yüzden çok önemli bizim ülkelerimiz için, bizim toplumlarımız için ve e, bu nedenle Brezilya'da biz etik liderliğin teşvik edilmesinin hükümetin ve özel sektörün birlikte e, rol alması gerektiği bir husus olduğunu düşünüyoruz.
TEİD e, burada kolektif eylemi teşvik ederek farklı paydaşları sivil toplumdan ve özel sektörden bir araya getirerek etik standartları e, arttırmak, e, seviyesini yükseltmek ve değer zinciri içerisinde etik davranışları tevsi, temsil etmeye çalışmakta. B yirmi Call for Action, yani kolektif bir eyleme dair e, farklı paydaşları çağrıda bulunmakta. Bireysel çabaların yanı sıra etik iş uygulamalarının sadece izole ve tek başına yeknesak bir, yeknesak bir çaba olduğunu değil, farklı sektörlerde ortak bir çaba gerektirdiğini gerçeğinin altını çizmektedir. Bütün bu o, konulara baktığımızda, örneklere baktığımızda kolektif yani toplu eylemin e, etik davranışları ne kadar e, teşvik edebileceğini göstermekte. Sizin örneğinizde burada, bu coğrafyada aslında çok daha iyi bir geleceği nasıl oluşturabileceğimize yönelik ve dünyada hem de kendi toplumumuzda ortaya koymakta. Politika belgeleri ve bunların tavsiyelerinin G yirmi ülkeleri için olduğunun farkındayım. Ancak belli ki bu tavsiyelere baktığımızda iş dünyası da son derece önemli bir rol oynamakta. Ee, özellikle de uyum ve e, etik davranışlar temelinde, özellikle de e, yirmi üçüncü e, ilkeye bakıldığında etik liderlikten, yöneticilikten bahsetmekte. Bunlar sadece ekonomik büyümenin e, itici güçleri değil ama daha şeffaf, kapsayıcı ve sorumluluk sahibi ortamların ya da ekonomilerin yaratılmasında da çok önemli bir rol oynamakta. Bu tavsiyeler nasıl şirketleri teşvik etmekte, etik bir takım uygulamaları hayata geçirebilmek için? Şimdi etik liderlikten bahsettiğimizde hatırlayacak olursanız birinci politika eylemimiz e, tacizle mücadele ve güvenli e, ve e, hakkaniyetli çalışma ortamlarının yaratılmasıyla ilgili. Şirketler tacizle mücadele, taciz karşıtı uygulamaları mevcut iş sağlığı ve güvenliği sistemlerinin bir parçası haline getirerek yapabilir. Brezilya'da biz genellikle e, bunları bir araya getiriyoruz. Kanun gereği tabii. Ee, burada iki tane konuyu bağlantılı hale getirdik. Yani aslında sadece yani vücut, hani fiziksel güvenliğinden bahsetmekle kalmıyoruz. Mental, yani zihinsel sağlığı ve iyilik durumlarını da göz önünde bulunduruyoruz. İş sağlığı ve güvenliğinde riskleri mutlaka değerlendiriyoruz ve aynı şekilde e, taciz boyutu da mutlaka değerlendirilmekte. Şirketler aynı zamanda kurumsal kapasitelerini ve mekanizmalarını Ee, özellikle koruma, soruşturma ve ta, e, hem ayrımcılık hem de taciz bildirimlerine yönelik ilgili soruşturmaları yapmakla sorumlu.